Birdenbire nereden çıktı bu barbekü partisi? Yine neyin peşindesin Çağla? Hemen anlatıyorsun.
Sana sadece şu kadarını söyleyeyim. Daveti Aslı için düzenliyorum.
Nasıl yani? Sen ciddi misin?
Evet. Hemen aklına gelen herkesi arayıp çağırıyorsun Tuğçe, tamam mı? Yarın akşam saat 5 gibi burada olmalarını söyle. Ne kadar kalabalık o kadar iyi. Çok eğleneceklerini söylemeyi de unutma sakın. Hadi aramaya başla hemen.
Tamam.
Çağla'cığım, ben geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Çağla'cığım, yüzün gülüyor bakıyorum. Burak'la sorunlarınızı hallettiniz galiba.
Evet, aramızdaki problemleri hallettik sayılır.
Sayılır. Neyse, ben seni iyi gördüğüme çok sevindim.
<laughs> Evet. Anne, ben yarın akşam üzeri saat 5 gibi arkadaşlarıma bahçede bir davet vermeyi planladım. Barbekü partisi yapacağız. Birkaç arkadaşım gelecek. Ne zamandır İstanbul'a taşındığımızdan beri zaten gelmek istiyorlardı. Herkesin katılabileceği ortak bir davet planlamayı düşündüm. Biliyorum, daha önceden haber vermem lazımdı ama ben de henüz karar verdim.
Tamam Çağla'cığım, ne diyeyim ki ben şimdi sana? Catering firmasıyla konuştun mu peki?
Hayır.
İyi tamam, onu ben hallederim.
Tamam.
Uzun zamandır burada yemiyorduk. Çok iyi düşündün abi ya.
Ya gerçekten benim için de değişiklik oldu biliyor musun? Buraya tenis oynamaya da gelelim, ne dersin?
Oynayalım abi ya. Hep iş hep iş nereye kadar?
Ya Sinan, iş dedin de seninle bu konuda konuşmak istiyorum.
Hayrola abi, konu nedir?
Konu yeni otelimizin maliyetleriyle ilgili. Ya biraz dosyaya baktım, inceledim. Başta düşündüğümüz maliyetin hani neredeyse 1,5 katından fazlasını harcamışız. Ve bu senin talimatlarınla olmuş.
Evet ama buna değecek abi. Ya ben şimdi yeni bir mimarla çalışıyorum. Küçük değişikliklerle büyük farklar yaratıyor. İnşaat bittiğinde sen de göreceksin. Ya ben sonuçtan memnunum. Maliyete çok takılmıyorum.
Sinan, ben bu konuda senin gibi düşünmüyorum. Gereksiz yaptığımız harcamalar nedeniyle maliyetin yükselmesi ileride bizim için çok büyük sorun olabilir. Özellikle bugünlerde her şeyi çok ince ayrıntısına kadar düşünüp öyle karar vermek zorundayız. Ayrıca ben sonuçtan o kadar memnun değilim. Açık söyleyeyim. Bu konuda gerekli talimatları verdim. Projenin aslına uygun devam edilecek.
Ama abi ben aylardır bu proje üzerinde çalışıyorum. Para harcamadan kazanma devri eskidendi. Şimdi insanlar rahatını arıyor, konforunu arıyor.
Sinan, maliyet de çok önemli. Biliyorum sen bu projeye çok emek verdin. Yaratıcı fikirler oluşturdun. Ben de bunları çok beğendim. Ama belki bunları daha sonra değerlendirebiliriz.
Tamam abi. Sen nasıl istersen. Ama bundan sonra kararları ortak alırsak ben de daha memnun olacağım. Sonra böyle sürprizler yaşamayalım.
Tamam. Olur.
Nihat Bey, Sinan Bey, hoş geldiniz efendim.
Ha, merhaba Turgut.
Hoş bulduk.
Ha, Burak'ı göremedim. Bir sorun mu var? Nerelerde?
Yo yo, herhangi bir sorun yok. Kendisinden bir turnuva programı hazırlamasını istemiştim. Sabah gelip onu bırakmış. Sanırım çıkmışlar.
İyi bari, en azından işi bitirip öyle gitmiş değil mi?
Evet efendim. Bu turnuva şimdiye kadarların en iyisi. Konseptimiz babalar ve oğulları. Sizden ilham aldığı çok belli efendim.
Buna çok memnun oldum.
Size afiyet olsun efendim, müsaadenizle.
Teşekkürler.
Teşekkürler Turgut.
Nedir bu Burak'taki değişim böyle?
Ya Sinan, ben de şaşkınlık içerisindeyim. Bunca zaman sonra birdenbire çalışmaya başladı. En azından işin ucundan falan tutuyor değil mi?
Aferin Burak'a.
Vallahi ilginç.